Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün, delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak, nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ve gözler altındaki moralkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim? Nerede o günler? O şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır, kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız. Hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız. Dostlarla da yollar ayrıldı bir bir gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş insanı yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, nar kırmızı sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim bir Ne dönüp duruyor havada kuşlar Nereden çıktı bu cenaze Ölen kim Bu kaçıncı bahçe gördüm Tarumar ne ilersin? Ölüm herkesin başında Uyudun Uyanmadın olacak Kim bilir nerede Nasıl Kaç yaşında Bir namazgahlık saltanatın olacak Taht misali o Musalla taşındı.